Fakat burada birkaç senedir patinaj yapıyoruz. Az önce Sayın Bakan Yardımcımızın da bahsettiği bütün bu teşvikler, tedbirler hepsi bu 11 bin doları nasıl 18 bin dolar ve üstüne atmak. Orta gelir tuzağı dediğimiz şey, bir ülke yaklaşık bu 10 bin dolarlara geldiği zaman burayı aşamıyor. Daha aşan başka ülke yok arkadaşlar. Çok zor bir iş. Kolay bir iş değil. Sadece parayla ilgili bir hadise değil. Bursa'ya gelelim. Bursa orta gelir tuzağını aşmış bir şehir. 17.800 dolar milli gelir var arkadaşlar. İşsizlik oranı %6,5 civarında. İstanbul'dan sonra ikinci il. Ya bu şehir size bu anlamda değerli bir imkan sunuyor. Benim kanaatimce üniversiteyle beraber en değerli hoca şehrin kendisidir. Hele bu şehir tarihi bir şehirse, kökleri olan bir şehirse o çok kıymetli bir hocadır. Üniversiteden bağımsız olarak çok şey bileceğiniz, öğreneceğiniz, hissedeceğiniz ve yaşayacağınız bir şehirdir. Her ne olacaksanız bunu siz belirleyeceksiniz. Efendim, toplumda bir yanlış var, algı var, torpil, efendim dayısı var. Bunlar hepsi boş şeyler. Size temin ederim. Belki torpille bir yere gelirsiniz ama oradan daha ileriye gidemezsiniz. Büyük ihtimalle orada da fazla kalamazsınız. İbn Arabi'nin bir sözü var. Kader gayrete aşıktır. Bu gayreti muhakkak bir şey olacaksanız bunu siz yapacaksınız. Ya eş dost tabii ki %10 ama %5 bunu daha geçmiyor. Bundan emin olun. O iç disiplini, gayreti yapmazsanız diğer bütün etkenler değersizdir. Hayatta bir sürü fırsat gelecek önünüze. Ama buna hazırlıklı olacaksınız. Artık bilgiye ulaşmakta sorun yok arkadaşlar. Google var, şu var, bu var. Mühim olan sizin için önemli bilgiye ulaşmak. Bu çok değerlidir.
Hedefi olmayanın gideceği yer belli olmaz. Ben öğrencimiz olarak her birinize söylüyorum. Mutlaka güçlü hedefleriniz olsun. Türkiye'nin hedefleri var ama sizlerin de her birinizin hedefi olacak ki bu hedefler birbiriyle örtüşsün. Bir sel gibi ülkemizi ve insanlığa iyilikler, kolaylıklar, hizmetler sunsun.
Tabii teknolojik üretim dedik. Az önce birkaç örneğini Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız verdi. Tasarım gibi, işte bir takım yenilikçi ürünler gibi. Eğer yüksek teknolojik ürün üretmez iseniz, ürettiğiniz ürün karnınızı doyurur ama ülkeyi yüceltemez. Size bir meşguliyet sağlar.
Tecrübe hayatın en pahalı veya dünyanın en pahalı şeyi tecrübe, onu söyleyeyim. Çünkü yıllarca denenmiş, sınanmış, belirli maliyetler ödenmiştir o tecrübeyi elde etmek için. Dolayısıyla bu organizasyonu dikkatle takip etmeniz sizin açınızdan önemli diye düşünüyorum. Tabii bu oturumlarda yerlilik ve millilik konusu masaya yatırılacak. İkinci oturumda ise savunma sanayindeki yerlileşme konusu ele alınacak. Yani yerlileşme ve millileşme süreci, yerli ve milli olmak, kendin olmak, başkalarının taklitçisi olmamak, kendi halkına ve değerlerine yabancılaşmamak, istiklal ve istikbal için her türlü fedakarlığı yapmak. Tabii ki yerli ve milli olmak, başkalarının oyununa gelmemek, hiçbir tuzağa düşmeden başka güçlerin çıkarlarının taşeronu, piyano, oyuncağı olmamaktır. Kendiniz yaparsınız, nihayetinde kendiniz sevk ve idare edersiniz, sonuca kendiniz götürürsünüz. Meyvelerini en son Afrin operasyonunda gördük. Milli İHA'lar başta olmak üzere ordumuzun kullandığı savunma sistemleri artık yerli ve milli. Tabii inşallah bu seferberlik, bu söylemler inşallah bütün üretim alanlarına yayılsın diye temenni ediyoruz.
Gerek insan kaynağı, gerek altyapı, gerekse de kapasite olarak bunu başarabilecek güç ve potansiyele Türkiye olarak sahibiz. Bir taraftan başına musallat edilen terör örgütlerini bir bir temizlerken, aynı zamanda dünyanın en hızlı büyüyen ekonomilerinden biri olmayı başarabilen Türkiye'yi geleceğin dünyasında da aktör yapmak, bugünkü biz yöneticiler ve yarının yönetici olan siz gençlerin elindedir. Bilgi ve teknoloji yerleştirme vizyonuyla her alanda yerli ve milli üretim hamlesini başaran ülkemiz oldukça kısa zamanda önemli mesafe kat etmiştir. Bugün sınır ötesi operasyonlarda kahraman Mehmetçiğimizin kullandığı silah ve mühimmatın büyük bir bölümü artık yerli ve milli üretimdir. Yalnızca savunma sanayimizde değil, ithal edilen pek çok ara malın üretimini de büyük bir oranda yerleştirdik ve yerleştirmeye devam ediyoruz. Yerli üretim demek, ülkemizin kendi ayakları üzerinde durması demektir. Bu bakış açısıyla Endüstri 4.0 ile dijital dünyanın kuralları yeniden yazılırken biz de ülke olarak stratejilerimizi bu gidişata göre güncellemek durumundayız.
Başkanım. Başkanım buradayız.
Başkanım.
Gel Hüseyin abi.